Evet, yeniden stüdyodayız. Konuğumuz Özyeğin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Doçent Doktor Deniz Sert. Hoş geldiniz Sayın Sert.
Günaydın.
Günaydın. Evet, Kıbrıs'ta seçim süreci tamamlandı. Bağımsız aday Mustafa Akıncı 4. Cumhurbaşkanı. Yeniden bir 2003'teki Annan Planı ve 2004'teki referandumdaki gibi bir sürece girilmesi beklenebilir mi Kıbrıs'ta? Ne görüyorsunuz?
Öncelikle Sayın Akıncı'yı tebrik edelim buradan. Akıncı sonuçta adaylar arasında, özellikle ikinci tura kalan adaylar arasında tekrar müzakereleri başlatacağını söyleyen adaylardan biriydi. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'in de yaptığı açıklamaya bakarsak evet, Annan planın sonrasında yeni bir sürece başlayabileceğimizi söyleyebiliriz. Burada şeyi unutmamak gerekir. Kıbrıs'taki her barış planı bir önceki planın üzerine inşa edildiği için Annan planına belki hepimizin tekrar geri dönüp bir daha bakması gerekiyor. Planda neler vardı, neler yoktu. Akıncı bir de farklı olarak tabii tek devlet görüşüyle öne çıkmakta. Kıbrıs'ta yeni şeyler yaşanabileceğini düşünüyorum ben şahsen bu açıdan.
Peki Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin özel danışmanı Espen Barth Eide'nin açıklamaları vardı ve oldukça da iddialıydı. Bu mesele benim dönemimde sona erecek demişti ki bir Birleşmiş Milletler bürokratı için aslında bayağı iddialı bir açıklama. Geçen haftada Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry Washington'da Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşürken, görüşmesinin öncesinde daha doğrusu 2015 yılında Kıbrıs'ta gerçekçi ve somut barışa yönelik adımlar bekliyorum demişti. Amerikan tarafının ve Birleşmiş Milletler'in çok inançlı olduğu görülüyor herhalde Kıbrıs'ta bu sene çözüm yönünde bir adım atılması için.
Annan planında da neredeyse oraya gelmiştik. O yüzden ben biraz daha şüpheci davranmak istiyorum bu konuda. Hani 2015 belki biraz fazla gerçekçi olmayabilir beklentiler açısından ama Akıncı döneminde en azından konuda çok fazla ilerleneceğini düşünüyorum. Fakat tabii Kıbrıs'ta unutmamamız gereken şöyle bir şey var. Adanın politik koşullarına dair bir çözüm gelse bile çözülmesi çok uzun sürecek farklı sorunlardan bahsediyoruz. Mesela mülkiyet sorunu var biliyorsunuz. Adada bugün barış süreci başlasa bile mülkiyet sorununun çözülmesi herhalde bir 30-40 yıl daha devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi özellikle insanların yer değiştirmesiyle birlikte herkeste bir toprak ve mülkiyet değişimi de yaşandı. AİHM'e giden kararlar var bununla ilgili. Dolayısıyla 2015 bana fazla gerçekçi gelmiyor. Ama dediğim gibi Akıncı'nın dönemi içerisinde somut adımlar atılacağını düşünüyorum. Çünkü aslında akademik çalışmalara da baktığımız zaman Kıbrıs konusunda adada bir çözüm sürecine ulaşmanın ekonomik olarak da iki tarafa etkileri çok olumlu gösterilen Çalışmalarda. Dolayısıyla bu sefer iki taraf halkının da Annan planında biliyorsunuz Rumlar reddetmişlerdi. İki tarafın da bu sefer daha olumlu bir bakış açısı olacağını düşünüyorum.
Yani Rum yönetiminden daha rasyonel bir bakış açısı bekleniyor açıkçası bu yeni dönemde herhalde. Peki Avrupa Birliği'nin ve Rusya'nın rolünü nasıl değerlendirmek lazım önümüzdeki süreçte? Avrupa Birliği'nin kendi iç meseleleri nedeniyle bu soruna eskisi kadar ilgi göstermediği yönünde bir izlenim var. Rusya ise giderek Doğu Akdeniz'deki gelişmelere bağlı olarak gerek Mısır'daki gerek diğer Suriye konusunda olsun ağırlığını biraz daha koyuyor gibi. Bu iki unsurun Avrupa Birliği'nin, Brüksel'in ve Kremlin'in Kıbrıs sorunu üzerindeki etkisi bu süreçte ne olabilir?
Birleşmiş Milletler'in başlatacağı bir barış sürecinde Avrupa Birliği'nin olumsuz bir tutum sergileyeceğini zannetmiyorum. Çünkü sonuçta Kıbrıs'ta çözüm demek Türkiye'nin de mesela adaylığı ile ilgili çok önemli somut ilerlemeler kaydetmek demek. Öte yandan tabii Rusya'nın duruşunu çok iyi irdelemek gerekecektir. Fakat ben mesela özellikle Avrupa Birliği'nin süreci çok fazla destekleyeceğini düşünüyorum. Burada bir sorun olacağını zannetmiyorum. Tabii başka aktörler de var. NATO'da işin içine girecektir o dönem, o sırada ama dediğim gibi özellikle ekonomik olarak baktığımız zaman adada bir barış sürecine girmek herkesin lehine olacaktır aslında.
Özellikle tabii enerji meselesi çözümün anahtarı olarak görülüyordu ama bir başka yönden Türk akımı meselesi mesela Rusya, Türkiye, Yunanistan arasındaki ilişkilerde de yeni bir dönemin kapısını açacak gibi görünüyor.
Kesinlikle.
Kıbrıs'ta da bu yönde bir beklenti var herhalde.
Kesinlikle. Ben her tarafın kazanacağı bir çözüm olacağını düşünüyorum.
Yine Akdeniz'le devam edecek olursak Sayın Sert, şimdi haberimizi de vereceğiz. Geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği ve İtalya merkezli olmak üzere Akdeniz'deki göçmen dramını konuştuk. Hafta sonunda yine 280'den fazla göçmen İtalyan donanması tarafından kurtarıldı.
Kurtarıldı.
Tunuslu balıkçıların kurtardığı göçmenler var. Bunun yanı sıra Anamur'dan yola çıkıp İtalya'ya gitmeyi hedeflerken Türkiye'de yakalanan göçmenler var. Bununla ilgili son gelişmeleri içeren haberimizi de ekrana getirelim. Daha sonra konu üzerine konuşacağız. Akdeniz'de göçmen dramı sürüyor. İtalyan donanması cumartesi günü 274 göçmeni daha kurtardı. Cuma günü kurtarılan 334 göçmense hafta sonu Sicilya'nın Augusta limanına ulaştı. Yalnızca İtalya donanması değil, Akdeniz'i geçen ticaret gemileri ve Tunuslu balıkçılar da bu operasyonlara katılıyor. Tunus balıkçı tekneleri de Akdeniz'den 80 göçmeni kurtardı.
Geçen hafta Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde alınan kararın ardından İngiltere ve Almanya donanmalarını bölgeye gönderiyor. İngiltere helikopter taşıma kapasitesine sahip Bulwark savaş gemisini Libya açıklarına yönlendirdi. Halen İran körfezinde bulunan HMS Kent fırkateyni de yine Libya açıklarına gidiyor. Bu savaş gemisinde Scan Eagle adı verilen insansız hava araçları göçmen teknelerinin bulunmasında kullanılacak. Alman donanmasından bir fırkateynle destek gemisinin de bu hafta içinde Akdeniz'e doğru yola çıkması bekleniyor. 19 Nisan'da Libya açıklarında alabora olan teknede 900 göçmenin ölümü üzerine Avrupa Birliği Akdeniz'deki insan kaçakçılığını durdurmak için yeni tedbirleri yürürlüğe koyma kararı almıştı. Evet, Avrupa ülkeleri askeri önlemlerini devreye sokuyor ama bunun yanında insani önlemler de tabii gerekiyor. Sayın Sert, öncelikle şunu sormak lazım. Medyada da yoğun bir şekilde yanlış kullanım var aslında. Oradan başlamak istiyorum. Neden kaçak göçmen dememeliyiz? Bu konudaki uluslararası standartlar nedir?
Kaçak göçmen dememeliyiz çünkü ben bunun genelde altını çizmeye çalışıyorum. Bu kişiler için insan olmaları dışında bir kategori yaratmamız gerekiyorsa sadece göçmen kategorisini kullanmak daha doğru. Çünkü kaçak dediğimiz zaman sanki ortada bir suç varmış gibi bir izlenim yaratılıyor. Halbuki ortada bir suç yok şu an düşündüğümüz zaman. Sadece bu insanlar bir tekneye binmişler ve Akdeniz'in ortasından Avrupa'ya ulaşmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla kişiye suçlu mertebesine çıkarıyor bu. Bu da kesinlikle yanlış. Biz literatürde genelde buna düzensiz göçmen diyoruz. Düzensiz biraz anlamsız bir kelime gibi gelebilir ama buradaki kullanımı aslında şuradan geliyor. Devletler tarafından hareketlilikleri düzenlenemeyen insanlar ya da herhangi bir yasal düzenlemeye tabi tutulmayan insan.
Ya da bizim anladığımız anlamda kabul gören yollardan bir yerden bir yere ulaşmaya çalışmayan insanlar.
Evet. Çalışmayan insanlar. Evet, kesinlikle. Dolayısıyla kaçak göçmen tabirini biz hem akademisyenler hem de insan hakları savunucuları oldukça karşıyız.
Bir de tabii insan kaçakçılığıyla insan ticareti arasında bir ayrım var herhalde. Bu ayrımın kaynağı ne? İnsan ticareti dediğimiz zaman aslında bu 17. 18. yüzyıldaki köleliğe varan uygulamaların 21. yüzyılda yeniden hortladığını görüyoruz.
Evet, burada aslında çizgi çok ince olduğu için sanırım devamlı karıştırılıyor kavramlar. İnsan kaçakçılığı sonuçta insanları, göçmenleri bir taraftan başka bir tarafa götürmek için sağlanan bir hizmet, para karşılığında yapılan bir hizmet. İnsan kaçakçılarına ödeme yapılıyor. İnsan ticaretiyle karıştırılmasının en büyük nedeni göçmenler Bu parayı, bu meblağı ödeyemedikleri zaman bir şekilde kendi emek güçleriyle ya da farklı şekillerde bu kaçakçılara ödeme yapmak zorunda kalıyorlar. O zaman tabii insan ticaretiyle kaçakçılık arasındaki o çizgi, ince çizgi siliniyor maalesef. Ama dediğiniz gibi bu aslında modern bir kölelik sistemine dönüşüyor.
Özellikle Güneydoğu Asya ülkelerinde bu tür vakalarda zorla balıkçı teknelerinde çalıştırılan yüzlerce binlerce insanın kurtarıldığı olaylar. Türkiye'de pek basına yansımıyor aslında ama bu insanları Avustralya'ya ulaştırmak vaadiyle ya da başka ülkelere ulaştırmak vaadiyle gemilere alıyorlar ve daha sonra bunları balıkçı gemilerinde, okyanuslarda çalışan zorla kullanıyorlar.
Evet.
Veya Meksika'da benzer durumlar söz konusu, uyuşturucu kaçakçılığında kullanılan göçmenler var. Bunlar da herhalde bunları örnek teşkil edecek vakalar.
Evet, kesinlikle örnek teşkil ediyor. Türkiye'de genelde insan ticareti dedikleri zaman insanlar seks endüstrisini düşünüyorlar. Özellikle kadınlar üzerinden yapılan bir şey olduğunu düşünüyorlar ama halbuki kavram çok daha geniş. Dediğiniz gibi teknelerde zorla çalıştırılan insanlar ya da işte uyuşturucu çetelerinin eline düşmüş insanlar, bunların hepsi insan ticaretine giriyor.
Buna benzer vakalar Rusya'da da rastlanıyor sanırım. Özellikle Moskova çevresinde tekstil sektöründe Orta Asya Cumhuriyetlerinden gelen kaçak işçiler, kaçak göçmenler oralarda çalıştırılıyor. Hatta bunlar ancak bir takım yangınlarda can kayıpları yaşandığı zaman ortaya çıkan durumlar haline gelmiş vaziyette.
Evet, kesinlikle. Tabii orada şöyle bir problem var. Sayılara ulaşmak çok mümkün değil. Çünkü tabii belirlemek çok mümkün olmuyor. Yoksa Türkiye'de de aslında insan ticaretine dair yapıldığına dair belli olgular var. Fakat hani kaç kişi, kim, nerede ona ulaşmak pek mümkün olmayabiliyor.
Peki şimdi biz tabii Akdeniz'e yoğunlaşmış vaziyetteyiz. Bu dünya medyası da daha ziyade hedefin İtalya olması nedeniyle, herhalde Avrupa Birliği'nin olması nedeniyle oraya yoğunlaşmış vaziyette ama herhalde Akdeniz coğrafyasıyla sınırlı değil, verdiğimiz örnekler de onu söylüyor.
Kesinlikle değil. Zaten aslında şu an Akdeniz'den Avrupa'ya geçmeye çalışan göçmenlerin profillerine baktığımız zaman çoğu düşünürsek Afrika kıtasının farklı yerlerinden, Sahra altı Afrika'dan geliyorlar. Dolayısıyla hani demin girişte de gösterdiğiniz Burundi, Yemen gibi ülkelerde olan bütün bu iç savaş diyebileceğimiz olgular boyunca insanlar yerlerinden oluyor. Sonuçta biliyorsunuz savaşların da artık niteliği değişti. Eskiden ordular arasında yapılan bir eylemken artık sivil halkı daha da etkileyen bir hale girdiler. Dolayısıyla aslında sadece burada Kuzey Afrika ülkelerindeki vatandaşlardan bahsetmiyoruz.
O konuda da herhalde yanlış bir algı var. Yani olay sadece Arap Baharı'na bağlanmış durumda. Arap Baharı nedeniyle çatışmalar yaşanıyor, hala devam ediyor ve o ülkelerin halkları Avrupa'ya kaçmaya çalışıyormuş gibi bir algı var ama durum böyle değil.
Durum böyle değil.
Afrika'nın daha aşağı ülkelerinden, güney ülkelerinden yoğun bir akın var.
Tabii. Evet, kesinlikle. Şimdi Arap Baharı'nın başka şöyle bir etkisi oldu. Arap Baharı ile birlikte Arap Baharı ile bir devrilen devletler, hükümetler tabii artık orada değiller. Dolayısıyla bir otorite boşluğu oldu özellikle Libya'da, Kuzey Afrika'ya baktığımız zaman. Dolayısıyla şöyle bir şey oluyor. Bu ülkeler geçiş ülkesi hem kendi vatandaşları buradan Avrupa'ya geçmek istiyorlar, hem de geçiş ülkesi olarak işte Sahra Altı Afrika'dan gelenler, Eritrea'dan gelen birçok insan var. Gene işte profillere baktığımızda ve burada bir boşluk var. Sonuçta Avrupa Birliği de Libya'da kiminle muhatap olabileceğini bilmiyor bu konuyla ilgili görüşmek için. Ve ekonomik olarak da bir boşluk var. Şimdi insan kaçakçısı dediğimiz şey aslında bir kişiden bahsetmiyoruz. Büyük bir network'ten bahsediyoruz. Dolayısıyla mesela işte bu gelen göçmenlerin orada barınmasını sağlayan kişiler var. İşte kaptanlar var, balıkçı tekneleri var vesaire.
Ya da ülkeye girdikten sonra otobüslerle, kamyonlarla taşınmasını sağlayanlar var.
Büyük bir endüstri aslında. Tabii ki büyük bir endüstriden bahsediyoruz ve bu da sonuçta düşünürsek Libya'nın yerel halkı için aslında bir ekonomik sektör, ekonomik fayda sağlayan bir şey. Dolayısıyla aslında çok daha böyle çetrefilli geniş bir olgudan bahsediyoruz.
Bunun yanı sıra tabii konunun bir de Ege kısmı var.
Evet.
Türkiye'yi yakından ilgilendiren, biraz İtalya'nın gölgesinde kaldığımız için herhalde bizde bu konu fazla konuşulmuyor. Özellikle Türkiye üzerinden Yunanistan'a, Bulgaristan'a geçiş sağlayan bir mekanizma da söz konusu.
Aslında sadece Ege Denizi değil, kara sınırında bu içine alıyor. Fakat tabii son Akdeniz'deki sayılara bakıldığında Türkiye üzerinden olan göç akını biraz daha düşük seviyede kaldığı için evet son dönemlerde çok medyada yankı bulan bir durum değil bu. Fakat işte en son dediğiniz gibi Anamur'dan yola çıkacak olan bir tekne yakalandı. Ama Türkiye'de önemli bir nokta. Özellikle Frontex'in verilerine baktığımız zaman o Türk-Yunan, Türk-Bulgar sınırı her zaman o kırmızı bir nokta olarak belirtilen bir bölge.
Peki bu göç rotalarını neler belirliyor? Yani çatışma bölgelerinden kaçan insanlar veya bunları yönlendiren çeteler bu göç rotalarını neye göre belirliyor? Libya bir kara delik. Otorite olmadığı için burası belli ki tercih ediliyor. Bunun haricinde sık sık mesela rotaların değiştirildiğinden, alınan önlemlere bağlı olarak rotaların değiştirildiği de yine Frontex'in yaptığı açıklamalarda gündeme geliyor.
Evet, aslında yakalanma sayılarına baktığımız zaman, çünkü düzensiz göçle ilgili aslında elimizdeki yegane veri bu. Yakalanma sayıları üzerinden bazı yorumlarda bulunabiliyoruz. Örneğin ben 2010 yılında yaptığım bir araştırmada şunu görmüştüm. Frontex Ege Denizi'nde etkinliğini artırdıkça Kara sınırına insanlar kullanmaya başlamışlardı. Aynı şekilde kara sınırında Frontex'in etkinliği artınca Ege Denizi'nde bir şekilde sınır artıyor. Dolayısıyla işte devletlerin politikaları da bunu belirliyor. Fakat öte yandan çok farklı koşullarda bunu belirliyor. Örneğin mevsim. Sayılara gene baktığınız zaman mevsimsel olarak yaz aylarına doğru havaların ısınmasıyla birlikte sayılarda bir yükselme görünüyor. Sınır geçmeye çalışan insanlar. Tabii doğa koşulları da buna etki ediyor. Dolayısıyla elimizde aslında çok fazla veri var. Çok fazla farklı etkenden bahsediyoruz burada.
Şimdi tabii mesela Bulgaristan Türkiye sınırına kilometrelerce uzunlukta ve milyonlarca dolar harcayarak bir çit inşa ediyor.
Çit. Evet.
Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde de geçen hafta aslında öncesinde 10 maddelik bir eylem planı hazırlamışlardı ama Brüksel'deki zirveden çıkan yegane sonuç herhalde İtalya'ya savaş gemisi, keşif uçağı, insansız hava aracı desteği yapmakla sınırlı kaldı. İtalya'da durumdan çok memnun değil. İtalya Başbakanı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne konuyu taşıma niyetinde. Avrupa Birliği'nin bu askeri önlemlerle veya duvar yükselterek aldığı önlemler bu kaçak göçü önlemeye yetecek mi?
Onu aslında Fortress Europe, Avrupa Kalesi diyorlar. Kalenin duvarlarını yükseldikçe, evet Orta Çağ'daki kalelerin duvarlarını yükseldikçe insanların vazgeçeceğini düşünüyorlar ama aslında sayılara, verilere baktığımız zaman böyle bir şey yok.
Orta Çağ'daki gibi.
Çünkü eğer bu gerçek olsaydı şu ana kadar insanların çoktan Avrupa'ya gitmekten vazgeçmesi gerekirdi. Yapılan bütün bu yatırımlarla, işte Akdeniz'de kurulan infrared teknolojisine falan baktığımız zaman. Halbuki insanları bu durdurmuyor. Zaten eğer duvarlar insanların hareketliliğini durdursaydı Çin Seddi en başta yüzyıllar önce ya da Berlin Duvarı etkili olurdu.
Ya da Berlin Duvarı.
Duvarların işe yaramadığı çok açık. İnsanlar çok daha farklı yöntemler bulup gene Avrupa'ya gitmeye çalışacaklardır. Bu da rasyonel bir karardır. Çünkü düşünürseniz bir şeyden kaçıyor bu insanlar. Sivil savaştan kaçıyorlar ya da işte kalkınma projeleri var. Özellikle gelişmiş ülkelerin çok fazla aslında yanında durduğu. Bunlar insanları yerinden ediyor. Yoksa halbuki ben bunu her zaman söylüyorum. Mesela siz bir sabah kalkıp ya hadi ben bu sabah bir kaçakçıya 1500 dolar ödeyeyim de Akdeniz'de botla Avrupa'ya geçeyim der misiniz? Demezsiniz. Bu kararı almak çok zordur. Ben bunu sınıfta da öğrencilerime anlatmaya çalışıyorum.
Hatta zaman zaman o teknelerin halini gören göçmenlerin paramı alın ama beni tekneye bindirmeyin dediği vakalar Batı basınlar yansıyor da yani. İnsanlar kimse böyle bir yolculuğa isteyerek severek çıkmayacaktır.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama öte yandan dediğim gibi duvarları yükseltmenin ya da işte kalenin duvarlarını daha fazla yükseltmenin herhangi bir etkisi yok. Çünkü olsaydı bugüne kadar olurdu. Sayılar azalırdı. Fakat gördüğümüz gibi sayılar tam tersine artıyor. Şimdi aslında şey diye düşünürsünüz. Bir önceki hafta denizde 1500 kişinin Hayatını kaybettiğini varsayarsak, şimdi hafta sonu tekrar 300 kişinin bir gemiye binmesi, bu bize bir şey söylüyor olmalı. Avrupa Birliği'ne de bir şey söylüyor olmalı. Mesela Mare Nostrum'u durdurmalarındaki en önemli nedenlerinden biri işte kurtarma operasyonu yaparsak daha fazla gelirler gibi bir mantıktı. Halbuki kurtarma operasyonu sona erdikten sonra sayılar daha da arttı.
Yapılmasa da geliyor. Arttı.
Demek ki arada bir ilişki yok. Bunu görmeleri gerekir. Nitekim Birleşmiş Milletler de takip ettiğim kadarıyla Avrupa Birliği'nin bu sadece güvenlik odaklı yaklaşımından oldukça rahatsız. Çünkü tamam, ben bu insanların hepsi mültecidir demiyorum. Aralarında ekonomik göçmenler de vardır. Sonuçta mültecilik uluslararası kanunlarla karar verilmiş bir statüdür. Buna önce başvurursun ve öyle alırsın. Öte yandan bu insanların tek tek profilleri incelendiğinde büyük bir kısmının da gerçekten mülteci olduklarını söyleyebiliriz. Ama bu insanlara bu şansı bile tanımıyor Avrupa Birliği. Şimdi galiba sadece 5000 kişiye statü vereceklerini açıklamışlar. Yani sayılara baktığımızda 5000 hiçbir şey oluyor tabii.
Özellikle Türkiye'nin Suriye ve Irak'taki çatışmalardan kaçan veya Lübnan'ın neredeyse 2'şer milyon kişiyi ev sahipliği yapıyor bu iki ülke. Ürdün keza aynı durumda.
Kesin.
Avrupa ülkeleri ancak binlerle ölçülebilecek sayıda göçmene, mülteciye ev sahipliği yapıyor. Bir de Sayın Sert, benim merak ettiğim bir nokta var özellikle. Biz çatışmalardan kaçan insanlar diyoruz ancak yalnızca çatışmalardan mı kaçıyor insanlar? Bildiğim kadarıyla yapılan araştırmalar küresel iklim değişikliğine bağlı olarak tarım arazilerinin kuraklığın bu göçlerde önemli bir rol oynadığını artık işaret ediyor.
Evet.
Bunun yanı sıra Afrika'da, Madagaskar gibi ülkelerde endüstriyel tarım, batılı ülkelerin veya Japonya'nın, Brezilya'nın da dahil olduğu, Çin'in de dahil olduğu endüstriyel tarım insanları topraklarından ediyor ve bu insanlar da ekecek, biçecek arazileri kalmadığı için yaşadıkları yerleri terk etmek zorunda kalıyor.
Evet.
Yani çatışmaların haricinde de pek çok faktör var herhalde insanların yaşadıkları toprakları terk etmesine yol açan günümüzde.
Kesinlikle küresel ısınma, dediğiniz gibi kalkınma projeleri nedeniyle ortaya çıkan iklim felaketleri insanları yerinden ediyorlar. İklim mültecisi diye yeni bir terminoloji var aslında literatürde kullanılan.
Evet, Türkiye'de biz henüz çok vakıf değiliz ona ama.
Fakat daha aslında sadece Türkiye değil, birçok ülke çok vakıf olmak da istemiyor. Yani bu aslında uluslararası hukuka girmiş bir terminoloji değil. Çünkü bazı ülkelerde, özellikle çok fazla mülteci akınına uğrayan ülkelerde şöyle bir korku var. Eğer biz böyle bir iklim mültecisi diye bir terminolojiyi kabul edersek, o zaman aynen böyle kalkınma projeleri, işte tarlası kuraklıktan artık dikemeyen, ekip biçemeyen birçok köy Boşalır ve bu sefer herkes akın etmeye başlar diyerek böyle bir yasal terminoloji yaratmaktan çekiniyorlar. Fakat bunun üzerine aslında inşa edilen çok büyük bir literatür var.
Biraz komplo teorisi gibi gelebilir size ama benim kişisel fikrim 1980'lerde Avrupa'nın özellikle Afrika'ya gösterdiği ilgiye baktığımız zaman ve bugün yaşananlara baktığımız zaman sanki Afrika'nın içi insan, yani nüfusu boşaltılmak isteniyormuş gibi bir izlenime kapılmıyor mu insan? Yani bugün Ebola virüsünün yayılmasına karşı Dünya Sağlık Örgütü'nün aylarca beklemesi, bu iklim mülteciliği konusunda sizin de söylediğiniz gibi herhangi bir harekete geçilmeyişi, Afrika'nın endüstriyel tarıma açılması ve giderek de bu projelerin büyümesi insanda öyle bir izlenim bırakıyor. Sanki Afrika'daki nüfus Afrikalılardan arındırılmaya çalışılıyor günümüzde.
Yani dediğiniz gibi yani çok <laughs> biraz iddialı bir argüman oluyor bu.
Biraz iddialı oluyor ama.
Aslında buna benzer bir argümanı gazetelerde geçen hafta yansıttılar. Avrupa'nın aslında istediği bu insanlar tekneye binsin ve boğulsun. Ama tabii her Avrupalı böyle düşünüyormuş gibi bunu genelleştirmemek gerekir. Sonuçta evet, yani dediğim gibi biraz iddialı bir argüman.
Peki bu 1980'lerde Afrika'ya gösterilen ilginin kaybolmasını neye bağlıyorsunuz? Özellikle AIDS'le mücadele konusunda 1980'lerde çok daha politikti Avrupa'nın tavrı.
Bence orada sonuçta bir sonuca da eriştiler. Ebola virüsüyle ilgili de aslında oldukça aktiftiler. Ben Afrika'ya ilginin azaldığını aslında çok fazla da düşünmüyorum. Orada da küresel olarak farklı ülkelerin çok fazla çabası var. Türkiye'de mesela Afrika için yeni bir aktör halinde. O yüzden yani göçle ilgili konularda evet ilgi azaldı, mültecilik statüsü vermek istemiyorlar artık vesaire. Ona katılıyorum ama Afrika'ya ilginin azalıp azalmadığı konusunda doğrusunu isterseniz o kadar emin değilim.
Belki devletler düzeyinde devam ediyor ama uluslararası kamuoyu düzeyinde hatırlayacaksınız Afrika'ya yardım konserlerinin düzenlendiği dönemdeki kadar belki bir dünyanın genel anlamda bir ilgisi söz konusu değil.
Evet. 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 Genel anlamda bir ilgi düşüklüğü var ama sanki orada da birazcık piyasa ekonomisine bırakmış gibiler aslında. Avrupa'da, Amerika'da, Japonya'da, hatta Türkiye'de, Afrika'da olup bitenleri. Sanki orada artık devletler biraz elini çekmiş de birçok konunun çözümünü piyasa ekonomisinin işte bu sessiz el, kapitalizm ışığında çözülebileceğini düşünüyor gibiler.
Peki Tabii yalnızca Afrika ile sınırlı değil, Güneydoğu Asya'da ve Latin Amerika'da da ciddi göç hareketleri var. Biraz da bunlardan bahsedelim mi? Özellikle Meksika üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelen göç hareketinin birçok boyutu var herhalde. Orada da Amazon bölgesinde özellikle tarım arazilerini kaybedenler kuzeye doğru gitmeye çalışıyorlar.
Evet, Meksika aslında bu Türkiye için de geçerliydi, Meksika için de geçerli. Eskiden bu ülkeler hep böyle göç veren ülke olarak biliniyorlardı. İşte sanki Meksika'dan Amerika'ya geçmeye çalışan herkes Meksikalıymış gibi. Halbuki gene son yıllardaki sayılara baktığımız zaman dediğiniz gibi Güney Amerika'dan Meksika'yı kullanarak Amerika'ya geçmek isteyen çok büyük bir kesimden bahsediyoruz. Bunun kalkınma projeleri bunun bir yanı, uyuşturucu mafyası başka bir yanı. Geçen senelerde özellikle bu sene biraz daha azaldı sayılar ama çocuk göçü çok önemli bir rol oynadı. Çocukları gönderiyorlardı sınırdan. Çünkü tabii Amerikalı yetkililer çocuklara herhangi bir şekilde bir, nasıl söyleyeyim, çocuklara herhangi bir şekilde müdahalede bulunamadıkları için, tam tersi onları korumaya aldıkları için insanların çocuklarını gönderdiğini gördük. Özellikle uyuşturucu çetelerinden kaçan küçük çocuklar sınırı tek başına geçiyorlardı. Orada sayılarda çok büyük bir artış vardı. Aslında bu Türkiye'de de son dönemlerde olan bir şey. Yani 18 yaşın altı genç çocukların sınırları tek, tek, tek başlarına geçmeye çalışmaları.
Bu da herhalde göçün yeni bir boyutu olsa gerek. Çok da henüz yansımış değil çünkü basına.
Kesinlikle. Çok ya evet, geçen sene özellikle Ekonomist'in çok fazla ağırlıkla üzerinde durduğu bir konuydu bu. Çünkü tabii siz düşünün, sınırı korumakla görevlisiniz. Birdenbire karşınızda 50 tane çocuk beliriyor. Yani onları tek yapacağınız şey sınırdan alıp tabii bir yerde korumaya almak oluyor. Bu çok büyük bir problem olmuştu Latin Amerika'da.
Bu arada tabii hafta sonunda belki gözden kaçmıştır. Makedonya'da yaşanan bir dram vardı. Makedonya'da bir grup Afgan ve Suriyeli mülteci tren yolunda 14 mülteci hayatını kaybetti orada.
Evet. Kaybetti.
Makedonya'ya kadar ulaşabiliyorsunuz. Peki bu sınırlar nasıl aşılıyor bu kadar rahat? Yani dünyanın bir ucundan gelen ve o gittikleri yerlerin dilini hiç bilmeyen insanlar buralara nasıl ulaşmayı başarıyorlar? Ulaştıktan sonra nasıl hayatlarını idame ettiriyorlar?
Burada tabii çok farklı yöntemler var. İnsan kaçakçılarının da bir tarifesi olduğunu söyleyebiliriz. Daha fazla para öderseniz çok düzgün sahte dokümanlarla işte uçağa atlayıp buradan Heathrow havaalanında çıkabiliyorsunuz havaalanından. Ya da bazen aslında çok farklı ve değişik anekdotlar oluyor.
Diyelim İsveç vatandaşı, çifte vatandaş bir Arap İstanbul'a uçuyor. Transitte kendisine çok benzeyen kuzenine İsveç pasaportunu veriyor. O kuzen İsveç'e uçuyor pasaportla. Kendisi diğer pasaportuyla kendi ülkesine gidiyor. Tekrar İsveç pasaportunu alıp geliyor. Yani burada çok çok fazla, dediğim gibi insanların hareketliliğini durdurmak o kadar kolay bir şey değil. Tabii bunlar çok farklı örnekler. Ama Makedonya sınırına kadar ulaşmak gene insan kaçakçılarının orada büyük bir rolü var. Ve iletişim ya da bilgi alışverişi insanlar, göçmenler arasında çok daha hızlı yayılıyor devletlerden. Bunu göz ardı etmemek gerekir. Örneğin ben Bulgaristan'da bir araştırma yaparken orada özellikle avukatlarla yaptığım görüşmelerde şu çıkıyordu ortaya. Diyelim Bulgaristan hükümeti 300 tane Somalili'ye mülteci statüsü veriyor. O dönemde Kuzey Afrika veya Afrika'dan gelen herkes birdenbire kendini Somalili ilan ediyor.
Somalili oluyor.
Yani halbuki orada belki de 1000 kişi var Somali'den gerçekten. Ama birdenbire işte 5000 kişi Somalili oluveriyor. O yüzden bu da bize gösteriyor ki gerçekten onların arasında çok daha hızlı ilerleyen bir bilgi mekanizması var.
Bilgi mekanizması var.
Nitekim siz de okumuşsunuzdur. Facebook'a mesela insan kaçakçılarının Facebook kullanımıyla ilgili bazı yaptırımlar yaptılar.
Evet.
Sosyal medyayı kullanamasınlar diye. Dolayısıyla bütün bu sınırlara rağmen devletlerin kurmaya çalıştığı, insanların kendi aralarında kurdukları iletişim çok daha etkili.
Etkili ve bu Avrupa Kalesi duvarlarını aşacak nitelikte olduğu anlaşılıyor.
Kesinlikle aşacak.
Peki Sayın Sert, değerlendirmeleriniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Anlaşılan biz bu göç konusunu önümüzdeki yıllarda daha da çok uzun süre konuşmaya devam edeceğiz.
Daha çok uzun süre konuşacağız.
Şimdi Nepal'e gidiyoruz. Nepal'de